Aşkım dedin ya bana bir an önce aşk yaşa diye.
Evet.
Şimdi sıcak bir haber geliyor.
Evet, büyük bir dandik aşkı ekrana getiriyoruz. Buyurun. <laughs>
Bir evlenme teklifi. İrem Derici'nin başına neler geldi? İzleyelim.
İrem Derici evleniyor.
Bas bas çocuk istemiyorum diye bağırırken ilk kez hayatımda bunun hayalini kuruyorum.
Ünlü şarkıcı nikah şahidi olduğu düğünde aldığı evlilik teklifiyle şoke oldu. İrem Derici'nin mutlu ve heyecan dolu anları gündem oldu. İşte o anlar. Ünlü şarkıcı ve dansçı sevgilisi Melih Kunukcu bir süredir birlikte yaşıyor. Geçtiğimiz Nisan ayında verdiği röportajda İrem Derici, Melih Kunukcu ile olan ilişkisi hakkında rekorumu kırdım, dokuzuncu ayımızı tamamlamak üzereyiz. İlk defa hayatımda çocuk istiyorum, aradığım aşkı buldum sözleriyle şaşırtmıştı.
Rekorumu kırdım oğlum, kendi rekorumu kırdım. dokuzuncu ayımızı tamamlamak üzereyiz beyefendiyle. Maşallah. O da İzmir'de şu an sahnede. Bas bas çocuk istemiyorum diye bağırırken ilk kez hayatımda bunun hayalini kuruyorum. İnşallah geç kalmamışımdır diyorum.
Ünlü çift dün akşam Burak Bulut ve Eda Sakız'ın düğününe katıldı. Alişan İrem Derici'ye böyle laf attı.
Ay benim başım ayol.
Ne zaman? Hayırlısıyla.
Beyefendiye sormak lazım ne zaman. Beyefendi nerede?
Nerede eniştemiz, nerede enişte? Enişte bu gece evet.
İrem Derici evlilik teklifi aldı.
Al kardeşim, mikrofon sende. Hayatım.
Şaka yapıyorsun.
Hayır. Benimle evlenir misin?
Ünlü şarkıcı duydukları karşısında şoke oldu. Duygusal bir konuşma yaptıktan sonra evet dedi.
Hayatımın en büyük şokunu yaşıyorum. Ölene kadar, sonsuza kadar ya. Evet, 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 evet.
Alişan sözleriyle kahkahaya boğdu.
Nikah memuru gitti mi? Ben de Cennet Mahallesi'ni bana verdiği yetki. Hadi inşallah be. Hadi inşallah. Bir kocaman alkış daha alayım. Bak gördün mü? Bir nikah nelere vesile oldu.
Bir de bir istekte bulundu. Ünlü şarkıcı Alişan arkadaşı İrem Derici'den ne istedi?
Yok sahneden demiyorum ama düğün yapalım yani. Gidip de o bir yerlerde falan böyle üç kişi beş kişi böyle düğün yapmayın. Gemilerde memilerde falan. Yurt dışında konsolosluklarda. Nor- normal. Enişte normal bir düğün. Kır mı? Kırsa o zaman erken olacak düğün.
Yine yine yine. Efendim gece bu haber sıcağı sıcağına.
İlk defa
Tam evlenme teklifi ederken benim arkadaşım bana mesaj attı. Şok şok şok.
izin vermediği, daha doğrusu sormadığımız için e, arkadaşımızın,
Yo söyleyebiliriz hayatım. Çoksa otuz yıllık arkadaşım.
ama hayır belki söyle.
Aa bir sen tabii ki arkadaşını atacak. Ne yapsın çocukluk şirin.
Sevgili Birşen, Birsen Şirin.
Evet dedi ki sana atıyorum sana atıyorum dedi. Ondan sonra ben de zannettim ki kendi mi evleniyor acaba?
<laughs>
Bir baktım İrem Derici'nin evlenme teklifi. Biz tabii ki e, hemen story'mize koyduk Uğur, ben ve Arto. Ondan sonra her yere yayıldı.
Burada tabii başka bir magazin olayı daha var.
Ne var?
Ne var burada?
Ne var?
Alişan var değil mi orada?
Tabii.
Düğünde şarkı söylüyor.
Tabii.
Peki kimin düğününde şarkı söylüyor ve kimi evlendiriyor?
Herkes Burak Bulut'u.
Kızın adı ne?
Eda Sakız.
İsmi ne kızın?
Eda.
Eda.
Evet.
Kızın adı ne?
Aa, ay bilgi yarışmasında gibiyim. Eda.
Ne? Eda ne?
E ya ne alaka? Aa, aklına gelmemiştir bile Alişan'ın.
Ee, benim direkt o aklıma geldi biliyor musun?
Ya.
Benim önüme düştüğünde işte evleniyor musunuz? Evlen Eda bilmem ne yapıyor ya.
Aklına gelmiş midir diyorsun?
Gel.
Bence gelmemiştir.
He?
Hiç gelmemiştir.
Ay benim aklıma gel. Ay biz bu masada olunca insan çok kötü oluyor.
Çok tatlısın. Bir de bana söyle.
Değil mi?
Ben de böyle saf saf Eda, Eda.
Ben hiç İrem Derici'yi düşünmedim bile.
Ya.
Ben direkt o Eda deniyor ya. Bak ben nerelerdeyim.
Ben bir şey söyleyeyim mi? Alişan'ın aklında kalsaydı zaten yanında olurdu. Aklında kalmadı ki yanında olsun.
Öyle mi diyorsun?
Tabii yo yo hiç aklında kalmadı.
Neyse bu, bu, bu konu böyle kalsın.
Bu da bir bu da bu böyle kenar, kenarda kalsın, günü gelir çıkartırız.
Aynen.
<laughs> Ne diyorsun İrem Derici'ye?
Hayatım çocuk istiyormuş.
Hemen.
Hemen istiyor.
Hemen yapsın.
Acaba kendisi büyümüş de mi çocuk istiyor?
Büyüdü tabii.
Sen İrem Derici'nin yaptığı çocuktan ne olur acaba?
Aa, çılgın bir müzisyen.
Bir düşün. Ha.
Deli dolu bir dansçı.
Sence o çocuk...
Babası gibi D J.
O <laughs> dansçı, D J, prodüktör.
E çok aranan bir model.
Çocuk yirmi altı yaşında. Çocuk. Çocuk, çocuk. yirmi altı yaşında. Kızımız otuz sekiz, artık yavaş yavaş evlenmesi normal.
İrem hemen çocuk yap.
İşte bak böyle, bak böyle şuursuz insanlar bu tip insanlara gaz veriyor ve çocuk doğurtuyor.
Son çağrı.
Sonra da o çocuklar perişan oluyor.
Niye İrem Derici'nin çocuğu perişan olsun? Niye İrem Derici gibi olsun?
Kendi çocuk çünkü. Kendi
Hayatım çocukla beraber büyür, ayakları üstünde duran.
hayatım bu çocuk olayı böyle bir şey değil.
Aa, kimler kimler ana oldu, İrem mi olamayacak?
Yazar mısınız? İrem Derici anne olabilir mi?
Çok güzel olur. İrem Derici, bir kadın olarak söylüyorum, lütfen çok acil çocuk yap.
İrem Derici anne olabilir mi?
Bu adamı da seviyorsan, ki dokuz ay oldu beraberler.
Ne yapacak? İrem Derici süt verecek ha çocuğuna.
E, niye vermesin aşkım? Ay çok, yani niye vermesin? Niye anneliği yaşamasın? Niye bir tane evladı olmasın?
Hayır yaşasın ama bu şu anda bu mu?
Bir ay önce ayrılmışlardı, barıştılar.
Evet.
Hemen bir çocuk...
Yani. Hayatım sen herhalde magazin haberleri devam etsin istediğin için nasıl ayrılığı hemen vereceğiz diye.
Alakası yok. Çok kadınca bir gözle bakıyorum. otuz sekiz yaş, evet şu an hiçbir şey değil. kırktan sonra zaman geçiyor. Hemen köprüden önce son çıkış, çocuğunu yap.
Sence bu çocuk, sence bu çocuk İrem Derici'yi kullanıyor mu?
Hayır. O da, o da kendi dünyasında iyi bir D J.
Hayır.
Çok güzel işlere gidiyormuş.
Şimdi ismini duyuyoruz ya.
Bir arka, biz bilmiyoruz ama e, bence onun İrem Derici'yi kullanmaya ihtiyacı da yok. Bir de İrem o kafalarda değil, yaşadığı aşka bakıyor ya. Ayakları üstünde duruyor, para kazanıyor. Babası arkasında dağ gibi. Çocuğa bebek bezi reklamı gelir.
Bak
Mama reklamı gelir, baba reklamcı.
hayatım, e, İrem Derici bana göre tek eşliliğe inanan birisi değil.
Hmm.
İrem Derici'nin evlenmesi çok zor. İrem Derici sadece bu adamı kullanır ve çocuk yapar yaparsa da. Sırf çocuk istiyor diye. Çocuğu da kendi çocuk niye istiyor onu da anlamış değil.
Diyor ki ben hiç çocuk istemezdim.
Evet.
Evlilik de kafamda yoktu.
Evet.
Ama şu anda nedense bir çocuk özlemi içerisindeyim. Bir çocuk istiyorum diyor ve evlenme teklifini de kabul ediyor. Ay çok güzel. İnşallah beş altı ay sonra hamile haberini veririz hayatım.
Çocuk için de güzel haberler gelmiyor, güzel dedikodular gelmiyor.
Ya ne diyorlar?
Yazan yazana, bak yazan yazana.
Ne diyorlar?
Yani e, bu çift aslında olmuş. İkisi için de o kadar güzel şeyler yazıyorlar ki inanamazsın. Bu çift olmuş ama çocuğa yazık.
Şimdi bak sen gaz verme.
Hmm.
Çocuk mocuk yapmamalılar.
Benim gazımla mı İrem de hamile kalacak gitti hemen akşama?
Ya evet. Aa, anormal gaza gelen bir kız.
Öyle mi?
İnanamazsın.
Ya bence İrem Derici'nin çılgın ruhunun altında çok böyle e, anaç bir kalbi var.
E çünkü aile, aile dağılmış bir aile olunca, sevgiye muhtaç olunca her şeyden bal almak istiyorsun ve her şeyi yakalamak istiyorsun.
Hayvansever, insansever.
Çünkü aile, kendi ailesinde çok kırılganlıklar, ayrılmalar olabilir. Ama onun işte boşluğunu baba formatı erkeklerde buluyorsun ve erkeklerden çıkartıyorsun.
Sen Melih Bey'de baba formatı yok mu diyorsun?
Tabii ki yok ya. yirmi altı yaşında bu çocuk bence ünlü olmak için ve e, onun da yaşantısı çok çalkantılıymış.
Bu çocuk İrem Derici'den çocuk yapmak ister.
Zaten ister. Ama ne için ister?
Çünkü çocuk garanti ömür boyu.
Ee, ne için ister işte olay o.
Hmm.
Ee, gittikçe bana doğru gelmeye başladın.
Şimdi burada biraz, şimdi burada biraz ortalık karışıyor. Nafaka, nafaka olayına geliyoruz yavaş.
Ee, işte.
Ya böyle de iyi düşünsek diyorum, güzel olsa diyorum ama...
Niye iyi düşünelim?
Peki buradaki evlenme teklifi de reklam amaçlı mı düğündeki?
Ha yo. Bunlar için evlenmek, evlenmek, ha, iki sene sonra, bir sene sonra boşanabilirler.
Hı.
Bu çok güzel bir şey, çok enteresan, keyifli. İki gencin yapabileceği formattı. Çünkü ikisi de e, çok marjinal tarzda.
Hayır, burada evlenme teklifi etti ya, burada da basına düşecek bir düğün, ünlüler var.
Burada ne biliyor musun? Burada bir kere buradaki geline ve damada büyük haksızlık.
Niye?
Çünkü burada rol çalınıyor. Damat ve gelinle kimse bahsetmiyor, kimse onlardan bahsetmeyip bunlardan bahsediyor.
Burak Bulut'un çok samimi arkadaşı ya İrem Derici, beraber şarkılar falan da söylediler. Aşırı samimiler yani. Orada bence bir hepsi için bir güzel bir enerji değişmiş.
Hayır, hepsi için güzel bir haber değeri olmuş.
Alişan için de mesela.
Alişan bayılır zaten.
Ay Alişan ne bereketli, nereye gitse birilerini evlendiriyor ya, ne hoş.
Nerede? Alişan, Alişan be ne güzel değil mi? Bak Eda'yı da evlendirdin. Süper. Neydi çocuğun adı?
Hepsini evlendir, hepsini evlendirdi zaten.
E, evet ki Melih.
Melih, Burak Bulut, Burak Bulut.
Melih'le Eda da. Ay, Melih Burak ayol.
Evleneni mi soruyorsun? Burak aşkım.
Evleneni soruyor. Burak. İyi bir şarkıcı, iyi bir söz yazarı. Çok güzel düetleri var biliyorsun.
Peki e, Arto diyor ki İrem Derici çocuk yapmasın. Yapsın diyenler yazsın. Reklamlara gidiyoruz.
Çocuk ol.
Tabii ki Arto her zaman daha mantıklı düşünüyor. Onun beynine de çok saygı duyuyorum.
Hayatım mantıklı düşünüyorum ya. yirmi bine, otuz bine, kırk bine giden çocuk şimdi iki yüz bine, üç yüz bine, beş yüz bine gidiyor şu anda işe.
P R'ı ve marka değeri arttı.
E tabii yani aynen öyle, çok doğru yolda.
Tabii doğru yolda yani. Çocuğun İrem'i sevdiğine de mi inanmıyorsun?
Yo, İrem'i seviyordur. Zaten ikisi de böyle ateşli böyle.
Aynı ruh, çılgın.
İkisi de e, birbirinden Birlikteyken keyif alıyorlar, gülüyorlar, eğleniyorlar. Ama farkındaysan araları bozuluyor, düzeliyor, barışıyorlar.
Evet.
Yani bu burada büyük bir e, gol atmış çocuk.
Hmm.
Büyük bir e, şey yapmış. Belli ki burada daha çok aşık olan İrem Derici. Orada görüyor musun ne hale düştüğünü?